Seçim sonuçları an itibariyle saat bir ve yüzde doksan beşe açılmış durumda sandıkların hem Anka Ajans'ta hem de Anadolu Ajansı'nda yüzde kırk dokuz nokta beş civarında gösteriyor Cumhur İttifakı'nın adayını. Öteki de yüzde kırk dört küsür, yüzde beş de o anın aldığı belli oldu. Şimdi e, sürpriz bir yumurta çıkmazsa bu ikinci tur. Bu saatten sonra o yüzde beş oyun hepsini bir tarafa vereceksin ki ancak sürpriz yumurta çıkabilir. İkinci turda görüşmek üzere arkadaşlar. Yani halkım değişim istemiyor demek ki. Her şey kaydasında. İkinci turda ne olur diyenlere ben e, altı ay önceden beri söylüyorum. Birinci turda bitmez de ikinci tura kalırsa ikinci tura lider giren kazanır. Yani Cumhur İttifakı alır bu. Çünkü o ana giden oylar zaten Cumhur İttifakı'ndan giden oylar geri dönüş yapar iş riske girdiği için ve e, reis büyük reis. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?